Arkadaşlar merhabalar, Anlatarak Oynuyorum serisinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu seriyi çok istiyordunuz zaten. Özellikle sezon başında bu seriyi yapıyorum. Arkadaşlar bu desteğiyle bilmeyenler için dünyada 276.lığım, küresel turnuvada ise 185.liğim var. Kendi oluşturduğum bir deste, ismi Sütadam destesi. Bugün size en ince ayrıntısına kadar bu desteği anlatıyorum. Şu anda asil şampiyondayız ama bilmeyenler için sezonun başındayız. Bundan dolayı sağlam oyuncular yine geliyor, bilmenizi isterim. Ben daha çok liglerde bunu yapmayı tercih ediyorum. Çünkü mesela sezon sonunda top 500'de ben bunu yaparsam adamlar <laughs> beni yener. Çünkü odaklanmam gerekiyor. Şimdi ilk rakibimizi bulduk. Şimdi arkadaşlar her zaman bu sadece benim destem için geçerli değil. Her deste için böyle kartlarınızı hazır tutun. Yani böyle daha hızlı yaparsınız. Şu şekilde yavru ejder atıyorum. Rakip çok hızlı başladı. Bakın bu şekilde ortalı savunabilirsiniz. Ortaya çekmek her zaman iyidir. Neden? İki kulenizi birden, yani iki prenses kulenizi birden aktif olarak çalıştırırsınız. Bundan dolayı ortalı savunmak her zaman iyidir. Çok az bir hasar aldık ama golem oyuncusuyuz. Bundan dolayı da hasar yiyebilme özgürlüğüne sahip olmanız lazım. Yine bakın arkadaşlar tam orada kasırganın, yani domuz binici o yuvarlağın şeyine geldiği anda, o çizgisine geldiği anda kasırgaya attığınızda sıfır hasarla ana kulenizi açabilirsiniz. Şimdi toplayıcıyı diktim. Neden toplayıcıyı sağa diktim? Bakın en ince ayrıntısına kadar anlatıyorum. Küreselde bir Sütadam destesi oynayan daha istiyorum. Benim izleyicim olan. Sağa dikiyorum çünkü sol taraftan zaten biraz olsun hasar yemişiz değil mi? Şimdi şöyle bir durum olabiliyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, sol tarafın canı 2000 olsun. Şimdi ben sol tarafa toplayıcı dikersem adam toplayıcı dik deyip kulemi alıp arkadan toplayıcıyı da alabilir. Zaten maç gider ondan sonra. Bu yüzden daha fazla canlı olan kulenin arkasına dikiyorum ki toplayıcımızın selameti yerinde olsun. Şimdi sol taraftan biraz hasar alacağız zaten. O garanti bir şey. Orada sıkıntı yok, toplayıcımız hayatta diyeceğiz. Hemen şöyle bir kasırga atalım. Güzel. Arkadaşlar bir de Sütadam destesinde kule takasına ben girmeyi tercih ediyorum çoğu desteğe karşı. Çünkü Sütadam destesi Clash Royale'deki birçok desteğe göre 1-1'de daha avantajlı bir deste. Şu an orayı alamasak dahi rakibimiz çok iksir harcadı. Bunu belirtmek istiyorum. Ki Elektro Ejder orayı alır mı? Alamasa dahi bayağı az canı kalacaktır. Arkadan bir golem atağına çıkıyorum. Adam yine değişik bir hamle yaptı. 3 taca doğru gideceğiz. Arkadaşlar bir de bundan sonraki mesela bir daha golem atacak olursam şu an golemin olduğu hizadan goleme atarım. Çünkü ortadan 3 daha şöyle bizi paket edebilir rakip. O yüzden hani buralardan falan elektro ejderi tuttuğum yerden falan dikmeyin arkadaşlar. Patlatabilirler yani sizi.
Beni de patlattılar zamanında. Yani o biraz nasıl diyeyim? Hani sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer derler ya arkadaşlar. Biraz o hesap aslında. Ortadan evrimli barbarlar çok çok güçlü bir hamle. Çoğu desteğe karşı da yapılabilir ama uygun anı beklemeniz lazım. Bakın gördünüz mü? Galibiyetimizi aldık. Yani bir de şunu da belirtmek istiyorum. Sakin oynayabilmek çok önemli. Hani süt adam destesini yetenek istemiyor falan diyorlar ya. Süt adam destesinin sizden istediği şey ne biliyor musunuz? Soğukkanlı olabilmek. Gerçekten Clash Royale'deki en soğukkanlı destelerden birisi. Çünkü 4.9 ortalamalı bir desteğiyle oynuyorsunuz. Kule fedası yapıyorsunuz. Toplayıcı sizin için kuleden daha önemli ve bunun için bir soğukkanlılığa ihtiyaç var. Mesela 2800 olan bir oyuncu vardı nihai şampiyonda bakın. Top 1000'e falan neredeyse giriyordu. Bana dedi ki süt adam destesi öğret. Tamam öğreteyim. İşte sevdiğim de bir arkadaşımdı. Adama öğretiyorum. Adam hiçbir şeyden hasar almak istemiyor. Buz ruhunu bile şifacı falan atıyor yani. Biz Pekka'yı <laughs> bırakıyoruz kuleyi. Yani demek istediğim şey şu. Soğukkanlılık çok önemli. Hani diyor ki ben diyor bırakamıyorum diyor. Yani bu mesela bunu atardı şimdi barbarlar mesela. Barbarları attım. Arkadaşlar genelde şu hizada toplayıcı dağıtmayalım da bu hizadan veya şu köşelerden atarlar. Neden bunu yaparlar profesyonel madenci oyuncuları? Çünkü rakipte ana kasırga olma ihtimaline karşı ana kuleyi açmasın diye yaparlar. Çünkü madenci de yani ana kule falan açılırsa çok sıkıntılı olduğunu söylemek lazım. Şimdi arkadaşlar soldan havan vuruyor. Tabii ki de vuracak. Umurumda değil. Ben buradan toplayıcı dikiyorum. Şimdi sol taraf 4000 diyebilirsiniz ama havan oraya düşecek. O yüzden sağdan dikiyorum. Şifacı atalım bari. Bunu da hemen şöyle ana kuleye çekelim. Bakın madenciyi hedefliyorlar arkadaşlar. Ben ana kuleye çekiyorum bu şekilde. Hem ana kulenizi açıyorsunuz hem de madenciyi savunuyorsunuz. Yani bir taşla iki kuş. Tabii biz zaten şu an <laughs> açmış olduk ana kulemizi ama yani sonuçta toplayıcımızı koruduk. Şimdi güzel bir golem atağına çıkacağız. En arkadan çıkılabilir. Sonuçta rakip top arabasını dağıttı. Ortaya girebilecek kartlara dikkat etmek lazım bakın. Yani şu an top arabası olsaydı belki golem atağına bile çıkmazdım ama elinde top arabası var. Şey yok pardon. O yüzden ortadan falan giremez. Şimdi elektroejleri kesinlikle buradan atmıyoruz. Neden? Çünkü şuralardan falan mızraklı goblin atıp yolumuzu kesebiliyorlar. Elektroejlerin dikkatini dağıtabiliyorlar. O yüzden en sağdan atıyorum ki veya soldan çıksaydım da en soldan atardım bu arada. Oradan atıyorum ki elektroejlerin dikkati en az şekilde dağılsın. Yani atağa odaklansın. Gidip mızraklı goblinlerin falan arkasından koşmasın yani. Hemen kasırgayla çekiyorum. O bir tane güzel yavru ejderin indirmesi güzel oldu. Gidiyoruz.
Gördüğünüz üzere oraya aldık. Şimdi arkadaşlar ortadan evrimli barbarları şu an yapmak doğru değil. Çünkü hani çok fazla kart birikmedi. Kuleye aldık ama 3 taç için böyle riskli bir atak yok rakip açısından. Fark ettiyseniz golemi birazcık ön taraftan attım. Neden? Çünkü ortadan şey yapabiliyorlar. Top arabası goblin çetesi. Ve siz 8 iksir harcıyorsunuz. Bir anda adam maçı alıyor yani. Şifacı atabiliriz. Tamam, oduncuyu da atalım. Şifacı ilk başta kullandım oduncu yerine. Neden? Çünkü rakibin büyük büyüsü yok arkadaşlar. Bu yüzden şifacı efsane çalışır. Hemen şöyle güzel bir kasırga hamlesi yapalım. Evet, bu atakta da galiba alamadık. Adam savunuyor ama şu an maç bizim kontrolümüzde. Farkında mısınız? Hani sürekli gidişimizde vuruyoruz. Özellikle adamın büyük büyüsü olmamasından kaynaklı olarak. Şimdi buraya bir elektro atalım. Tamam. Buraya şifacı atıyorum ki biraz daha iskelet kral özelliği açabilir çünkü. Hemen şöyle dikkat edelim. Eyvah. Şöyle yaptım. Buradan bir yavru ejder atalım. Elektro ejderimiz hala çalışıyor. Biraz hasar yiyeceğiz. Tamam. O zaman şöyle başlayalım. Sen çok iksir harcadın çünkü. Çok iksir harcadın. Ortadan gelebilir. O yüzden buradan bir oduncu. Evet. <laughs> Anlamıştım. Hemen bir kasırga basalım ve galibiyetimizi aldık. Rakip sonda özellikle güzel bastırdı bu arada. Bir an kaybedebileceğimi de düşündüm. O yüzden bir tık böyle odak modunu açtım. Zaten ortaya her zaman dikkat etmeniz lazım. Top arabası oyuncusuna karşı. Hele ki bir kulenizi verdiyseniz. O yüzden onu atmak zorundaydım. Onun dışında barbarları attım. Çünkü şifacı ile beraber rakip bir şey yapamazdı. İskelet kral bile atsa, örnek veriyorum. Barbarlar şifacı her türlü savunurdu. Yarasa zaten atsa bile yetmeyecekti. Güzel. İkinci galibiyetimizi de almış olduk. Massi ki bu adamlar bile hani sağlam oyuncular bu arada. Çünkü sezonun başında 9. lige çıktılarsa iyi oyuncular. Yavru ejderi tam kule hizasında atıyorum. Bu şekilde atarsanız yavru ejderle savunabilirsiniz. Goblin çetesine. Şimdi arkadaşlar ona bir şey atmayacağım eğer ki rakip bir şey atmazsa. Kasırgayla. Bakın tam şey yapacağım da. Gördünüz mü? Şimdi bazı oyuncular vurduktan sonra çekiyorlar. O şekilde de ana kule açılabilir ama bir tane fazla haydut vuruşu yersiniz. Yani benim attığım şekilde çekerseniz sadece haydutun kitlenme hasarını yiyip ana kuleye çekersiniz. Bazı oyuncular böyle kuleye yapışıyor, ondan sonra çekiyor. O zaman bir tane daha hasar yiyebiliyorsunuz. Belirteyim istedim. Vurun. Vurabilirsiniz yani, duvar yıkıcılar benim için vurabilir kartlar. Vursunlar şu an için. Şifacıya atalım bunu ama. Şimdi Goblin çetesi 15 seviyede herhalde 1600 falan vuruyor kuleyi bıraktığınızda. Bunları da bilin yani. Mesela ana kule açıkken biraz daha az olabilir ama ana kule kapalıyken 1600 vuruyorlar diye biliyorum kuleye. Hatta oduncu atalım.
Elektro ejderi hemen atabiliriz burada. Hızlı olmak da çok önemli. Süt adam destesi sizden bir 2.6 kadar el pratikliği istemez. Ama yine de elinizin hızlı olması önemlidir arkadaşlar. Şimdi mesela bir toplayıcı daha da dikebiliriz. Bu da bir ihtimal. Barbarları tamam. Barbarları elimizde tutuyorum. Neden harcamıyorum? Çünkü rakibin arkadaşlar mega şövalyesi büyük ihtimalle var. Ondan dolayı da evrimli barbarları mega şövalyeye saklıyorum. Ama mesela çok sıkışık bir anda mesela şu an <laughs> şu an atacağım. Mecbur. Yani çünkü rakip zaten hani orada 6 iksir harcadı. Yani mega şövalye atamaz sonrasında. Artık şifacı ile oduncuyla savunacağız. Şimdi bu şekilde bakın attığınız zaman tertemiz savunursunuz. Şimdi tabi burada kasırga atmam gerekti. Çünkü arkadan yarasalar bayağı kilitlenecekti. Tamam, artık arkadaşlar kuleyi verdik ama atağa çıkmamızın vakti. Özellikle evrimli yarasalar biraz işimizi bozdu bizim. Hemen elektroya atıyorum. Özellikle iksir toplayıcısına çok dikkat etmeniz lazım. Yani çünkü mesela ben süt adam destesi oynayan oyuncuları izliyorum, tamam mı? En büyük hatalarından birisi de ya biraz şu iksir barına baksanıza, hiç bakmıyorlar. Yani iksir kaçırıyorlar. Zaten süt adam destesinde iksir bulabilmek çok zor. Bir de üstüne üstlük kaçırıyorlar. Tamam, yalnız sen böyle bana kart biriktirmeme sebebiyet veriyorsun. Ama oduncuyu tuttun, diğerleri ne olacak? Mega şövalye atsam bile patladı. Hançer düşesi de var bir de. Çarpma attı bir de. <laughs> Gideriz. Sonuçta rakibin alev topu yok arkadaşlar. Hançer düşesi bizim için bu arada iyi bir kule birliği. Yani çok daha rahat bir şekilde alabiliyoruz. Güzel. Galibiyetimizi aldık. Bir de şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Yine elektro ejderi sağdan atak yaptığım için sağa doğru attım. O şekilde yaparsanız elektro ejderin dikkati daha minimum dağılır. Yine dağıtabilir rakip ama daha zordur dağıtması, öyle diyeyim. Yine soldan atağa çıksaydım, sağ kulemi kaybetseydim en soldan atardım. Yani duvar kenarından atın diyeyim anlayabileceğiniz şekilde. Ödül var mı? Hadi güzel bir şey çıksın be. Neyse iyi yani, bu da en azından Elit Joker kartı olarak bize dönsün. Güzel savaş flaması, fena değil. Evet, bir diğer maçımıza geçelim. Süt adam destesi dersleri. Evet, ben de ders veriyorum şu anda. Evet, bir diğer rakibimizi bulduk. Şöyle yine elimde böyle pratik olsun. Böyle vurun vurun gitsin. Atla ruh, atla gitsin. Şu an elimde barbarlar olsaydı iyiydi. Normalde boss haydutu barbarlarla savunuyorum ama şu an elimizde yok. Yavru ejderi atıyorum.
Yine özellik falan basar. Bu Boss Haydut nasıl nerf yedi anlayamıyorum. Yani arkadaşlar çok çok güçlü bir kart. Nerf yemesi gerekiyordu. Aşırı da kullanım oranına da sahip. Hani zaten OP herkes de kullanıyor. Yani daha bu kartın nerf yemesi için ne gerekiyor? Ama Supercell Bey'imiz herhalde paraya sıkıştığından dolayı bu karta nerf getirmediler. Ben de bunu anlamıyorum yani. Hadi oduncu atalım. Ya boşu boşuna hasar yedik. Gerçekten böyle bir şey olamaz yani. İyi. Hayaletin iyileşmesi iyi oldu. Ana kulemizi açalım. Elektro ejderi attım. Evriminin de dönmesi açısından attım. Vursun o. Aa, <laughs> ya sıkıntı oldu. Şimdi ilk başta sol tarafı savunacağım. Şifacı atalım. Silahşörler de böyle dibine geldiğinde şurada bir barbarlar basarız. Yalnız o şey vuracak. Silahşör vuracak. Ama öbür tarafa da zaten hasar yiyeceğimiz için vuruyor mu? Ha, vuruyor aynen. Tamam. Şimdi bir toplayıcı daha dikelim arkadaşlar. Rakip de diktim. Şu anki durumda avcı kuleye vurmaz. Umarım önüne boss haydut gelmez. Tamam. Arkadaşlar artık bir feda yapmamız gerekiyor. Sol tarafı feda ediyorum. Almama ihtimali olabilir mi? Zor. Alır herhalde orayı. Güzel. Oradan atması çok iyi oldu bu arada. Ana kuleyi de açmamışız biz. Ben ana kuleyi açmış haliyle hesapladım. Şimdi buradan bir yavru ejder atalım. Çünkü buraya 3 taca gelebilir. Şöyle en azından bir yapalım. Ne olur ne olmaz. Tamam. Bu çok iyi oldu. Hemen barbarları basıyorum. Evrimli barbarları her zaman saklarım zaten. Evrimli barbarların destemizdeki görevi savunmadır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ha, atağa da destek verdiği noktalar vardır tabii ki ama genel olarak evrimli barbarları savunma için kullanıyorum. Şimdi tekrardan bir barbarlar dönse süper olur. Çünkü boss haydut falan sıkıntı. Ne olacak? Şöyle bir yavru ejder attım. Tamam. Hemen şöyle bir kasırga. O silahşörleri çekelim. Güzel, ortadan barbarları da bastım. Elektro ejderimiz vuruyor. Oduncuyu da atıyorum. Ve galibiyetimizi aldık. Süper. Buradan yine de şifacı atıyorum. Her ihtimale karşı hemen bir boss haydut falan atar, bir şey olur. Yine de siz işinizi riskinizi minimuma indirin. Galibiyetimizi aldık. Yine dediğim gibi silahşörleri savunmada arkadaşlar şeyi bekleyin. Sizin kulenize gelmesini bekleyin. Ve kafasının dibine barbarları basın. Güzel. Kasırgayı da yine iyi kullanmak önemli. Ve destede şunu da unutmayın. Mesela bazı oyuncular golem arkasına barbarlar atıyorlar falan. Bu çok nadir bazı anlarda iş görüyor ama çoğunlukla barbarlar destemizi savunmak için vardır arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Ha, ortadan evrimli barbarlar olur da o bir kule aldıktan sonra.
Şimdi burada şunu da düşünülebilir. Tersten şifacı atıp hayalet gelince ana kuleye çekmek ama özellikle iyi oyuncular bunu bildiklerinden dolayı hayaletin arkasını destekliyorlar ve ben tersten de şifacı attığım için biraz sıkıntı yaşayabiliyorum. O yüzden o hamleyi yapmıyorum bazen. Hemen barbarları bakın kraliyet devini araya alacak şekilde attım. Alev topunu atacağını zaten biliyordum. Vursun. Soldaki Anka'yı da bırakıyorum. Hatta bırakmayalım ya. İskeletlerden dolayı, yoksa bırakacaktım ama iskeletler olduğu için bırakmak istemiyorum. Şimdi iki kart daha atıp bir toplayıcı daha çevirebiliriz. Mesela şu an hatta elektro ejder atalım. Buradan atıyorum. Şuradan atmıyorum yine de. Her zaman alan olmasını isterim. Şöyle bir şifacı atalım. Olabildiğince arkadan savunuyorum. Elektro ejderle beraber gitsin. Mesela köprüden atmayın şifacıyı. Niye? Şifacı önden gider. Elektro arkasında kalır. İkisi beraber gitsin. Birlikten kuvvet de olsun yani. Anlatabiliyor muyum? Toplayıcımızı diktik. Yine kraliyet devi gelebilir. Hemen barbarları basıyorum. Ha, alev mi attı? O zaman da atağa çıkarız derken evrimli barbarlar. Evet. Hemen atarsanız evrimli kraliyet devine karşı evrimli barbarlarla savunabiliyorsunuz. Hatta alev atsa bile evrimli barbarlar aleve ölmediği için yine savunuyorsunuz ve vurdular da kuleye. Adamlar ya, evrimli barbarları seviyorum. Şu an ana kuleyi da çekebilirdik ama biraz iksir bekletmemiz gerekiyordu o hayalet kuleye gidene kadar. Oduncu atalım. Rakip orada tehdit oluştursun. Şu an bakın onlarla rakip uğraşacak. Biz zaman kazanıyoruz. O yüzden arkadan golem atağına çıktım. Ana kuleyi açtı ama o kadar da önemli değil artık. Şifacı buradan atıyorum. Neden? Çünkü balıkçı buradan çekecek ya. O yüzden biraz daha golemi gider. Alev atarsan da golem atağıma yol açmış olursun. Güzel. Tamam. Hatta ben buradan oduncuyu da atayım şimdiden. Neden orayı kaybedeyim ki? Zaten avantajlıyım. Bir kasırgayla çeksem zaten o golem oraya vurur yani. Golem sonuçta bu. Yavru ejder de vuruyor. Değil mi? Risk almaya gerek yok. İksirimiz var sonuçta. Toplayıcımız var. Şu an This is Elon Musk. This is Elon Musk hamlesi geldi. Şimdi arkadaşlar şuradan da bir oduncu atıyorum. Yalnız hocam sen öbür tarafa aldın mı da sağ tarafa hayalet atıyorsun? Ben onu merakla sormak istiyorum. Evrimli barbarları atıyorum. Yani rakip mesela oldu da arkadaşlar alev topunu alabiliyor orayı. Ne yapardım? Evrimli barbarları basardım. Alev topunu kuleme atmak zorunda ya. Mecbur evrimli barbarları da yapacak bir şey kalmayacak. Ve bir galibiyetimizi daha aldık. Gördüğünüz üzere kazana kazana gidiyoruz arkadaşlar. Evet. İyiyiz bu arada ya. Videoda bayağı uzun oldu ama siz seviyorsunuz. Hadi son bir maç daha yapalım. <laughs> En sonunda da yenileceğim, tam olacak. Bir long bait gelsin.
Evet. Arkadaşlar her destenin bir antisi vardır. Bunu unutmayın. Hani hangi desteği oynarsanız oynayın mutlaka bir antisi bulunur. Şimdi mesela ben dün bir video yaptım. Havaya sıkıntı değil mi? Bugün bu desteğiyle oynuyorum. Felaket Kulesi'ne ne yapacaksın? Mezarlık oynasanız yaşlı cadı anti değil mi? Ya zaten Clash Royale'de antisi olmayan bir deste yok. Her türlü destenin, her destenin daha doğrusu bir antisi var. Bu Clash Royale'in kuralı. Antisi olmayan deste yok zaten. Evet, Kıvılcım geldi. Elektro ejderi attık. Yavru ejderi de atalım şu an. Cadı geldi. Arkadaşlar Kıvılcım'ın bir vuruş yapmasına izin vermek istiyorum. Çünkü toplayıcı dikeceğim. Buradan dikiyorum. Bir tık yanlış diktim toplayıcıyı. Ama sorun değil. Hani bu tip toplayıcı dikmek özellikle mezarlık destelerinde ve madenci oynayan oyuncularda iyi olmayabilir. Ama onun dışında o kadar da aman aman kötü değil yani, böyle dikseniz sonuçta aynı. Güzel, bir tane vursan yeter zaten. Gayet temiz savunduk rakibin devini. Toplayıcımızı da diktik. Gayet güzel şu anda durum bizim için. Rakibin şu an elinde atak kartı yok. Yani cadısı falan olacak. Şeyi olacak. Kıvılcımı olacak. Bir golem atağına çıkalım. Elektro ejderimiz de var. Ha şunu da söyleyeyim artık. Ne oluyor abi? Ne alaka ya? Adam köprüden attı kıvılcımı. Bu şekilde savunabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Kıvılcım destelerine karşı elinizde elektro ejder olmadan sakın hata çıkmayın. Hani bunu söylememe gerek var mı bilmiyorum ama yine de söyleyeyim. Ben çünkü en bilmeyen oyuncuyu anlatır gibi anlatıyorum. Siz tabii ki bazı noktalarını biliyorsunuzdur ama ben yine de en bilmeyen oyuncuyu anlatır gibi anlatıyorum. Vur elektro gayet güzel. Ya mesela örnek veriyorum. Elektro ejder attınız, tamam mı? Elektro ejder 3 kat sonra dönecek destenizde. O zaman bir kıvılcım atağına çıkmayın. Ha 3 kat iksirdesinizdir, bak o olabilir. O zaman rahat döndürürsünüz ama yani ilk 2 dakikada falan hele ki sakın çıkmayın yani elinizde elektro ejder olmadan. Yavru ejderle falan bile erimez kıvılcım. 3 taç. Adamın da dünyada 243.lüğü vardı. Yani cadı falan attı evrimli de boş. Arkadaşlar evrimli elektromuz var bizim yani. Evrimli cadıyı patlatır geçer yani. Evet güzel. Yani kaç maç kazandık bilmiyorum. En baştan başladık. Evet bugün 7 maç kazandık. Umarım arkadaşlar beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. Yine sormak istedikleriniz varsa yorumlar kısmında bekliyorum size. Mutlaka sorularınızı da cevaplarım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir beğeni atarsanız ve bir hype atarsanız çok çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.